Arkadaşlar, hepinize yeni bir videodan selamlar. Bugün size Twitch droplar nasıl alınır, ne yapıyoruz onu anlatacağım. Bazılarına gelmiyor çünkü droplar geç geliyor. Hepsini detaylıca açıklayacağım size çok hızlı bir şekilde. İlk önce şöyle ekranımı vereyim size. Ben pencere modunda oynuyorum şu an. Buraya geliyoruz. Buradan tıklıyoruz 3 noktaya. Twitch link diyor. Twitch link'e gidiyoruz siteye. Şu an ekrandan alayım. Şurayı da çekeyim size. Buradan siz de senkronize et der Twitch'e. Twitch'e bağlıyorsunuz. Twitch hesabınız neyse o hesaba bağlıyorsunuz. Sonra burada bağlı Twitch hesabının adı yazacak. O bağlı Twitch hesabının adını burada görün. Emin olun Twitch'teki doğru hesap olduğuna. Her hesaba bir tane bağlayabiliyorsunuz. Yani bir e-postanın bir tane oluyor. Sonra ödüllerimiz bunlar. İzledikçe bir dakikası var. 5-6 saatte alınabiliyor yani ödüller. Money, Raffle Tickets, Buff. Ya bunları veriyor işte ödül olarak. Bu bir tane herhangi bir Metin2 yayıncısına girip izleyip alabilirsiniz ödülleri. Ödülleri aldıktan sonra buradan ödülleri gönder diyorsunuz zaten. Tıklıyorsunuz. Buraya da böyle giriliyor. Drop ve ödüllere tıkladıktan sonra envanter bölümünde gözüküyor. Buradan gönderiyorsunuz. Sonra geldikten sonra tekrar GameForce'a gelip bu 3 noktaya gidip Twitch linking'e tıklayıp dropları senkronize et diyoruz. Dropları senkronize et dedikten sonra ise oyuna dönüp şuradan nesne markete tıklıyoruz. Buradan bu eşya depom. Buraya Twitch ibaresiyle hepsi geliyor zaten. Bu bazılarına gelmiyor. Bu biraz geç geliyor. Şunu ekleyelim. Buradan başka otomatik av var. Güç kutsaması var. Bunları süresi var mı bilmiyorum. Bunlar buradan 3 day yazıyor ama kalan diyor da bilmiyorum gidiyor mu. Hep 3 gün yazıyor aldığımdan beri. Bana 2-3 gün sonra geldi. Yani ilk 2 günde şunlar geldi. Gaia, Tech, Işınlanma, Yağma kartı. Başka bir de Sugma geldi sanırım. En son Manu, Minik Şimşek, bunu diğerleri geldi. Kalan droplar geldi dördüncü günde filan o geldi. Biraz geç geliyor. Neden böyle olduğuna hiçbir fikrim yok ama gelmeyecek diye korkmayın. Ben korkuyordum başta abi. Dedim droplar net gelmeyecek. Yine GameForce bizi aldattı dedim. Ama geliyor abi, elbet sabredin geliyor. Gelmezse de eğer gidin ticket açın. Ticket açın, böyle böyle Twitch drop'u izledim bu hesaptan. Karakter bu bu şu server diye gösterin. Elbet gönderirler abi.
Yani bu kadar basit alması aslında. Gelin izleyin. Sadece yayını izleyeceksiniz abi birinin. Yani ben izlemem diyorsanız da şey yapmayın boşuna. Şöyle alalım abi nesne marketimizden. Manum var arkadaşlar benim de. Bu acaba bindikçe mi gidiyor, binmedikçe mi gidiyor? Onu da bilmiyorum. Şöyle bir bineyim. Of. Money. Money, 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 money. Ah, au. Şöyle bir dursun şurada bakayım. Şöyle bir test edelim. 29 geçiyor. O sırada ben anlatayım. Aklınıza takılan bir şey olursa eğer bu droplar hakkında yorumlara yazabilirsiniz. En kısa sürede yorumlara dönüş yaparım zaten. O şeyde bir şeyiniz olmasın. Ama elbet geliyor abi. Yani sadece doğru düzgün Twitch hesabını bağlayın. Daha önce hesabınıza ödül alınmaması lazım. Bunun altını çizerim. Hesaba daha önce hiçbir ödül alınmaması gerekiyor Twitch Drop'tan. Baktınız başka bir Twitch şeyi kayıtlı. Senkronizeyi başka bir Twitch ile etmişsiniz. Onu kaldırın aşağıdan. Aynı o Twitch linke gidin Gameforge Slant'inden. Gidin senkronizasyonu kaldırın. Yeni Twitch hesabını bağlayın. Ben öyle yaptım. Benim bir tane boş bir ya kullandığım vardı geçenki droplardaki kendi ana Twitch hesabım. Ama onda ödüller gelmedi. Ben bilmiyordum bunu. Bilmediğim için senkronize etmemişim işte. Droplara gönder demeyince de gitti abi. Manu ama geldi. Bu sefer aldım. 7 günlük Manu hem de. Hem de şey abi bindikçe gidiyor süresi ha. Çok iyi. Ya böylelikle de Manu sahibi olabilirsiniz abi 7 gün. Bunu da sonra gidersiniz bir savaş yaban domuzuna yansıtırsınız. Bayağı tatlı güzel oldu bu drop olayı. İşte kısa ve öz böyleydi abi drop alması yani. Siz de alamıyorsanız, bir sıkıntı çıkıyorsa aklınızda lan benimki gelmedi lan diyorsanız sakinliğinizi koruyun abi. Alıyorsunuz elbet geliyor yani. Ticket açarsınız alırsınız abi. Bırakmayın zamanınızı verip izlediğiniz bir şeyi bırakmayın. Ha, mis gibi oldu. Bu kadardı abi bu video. Umarım güzelce açıklayabilmişimdir. En hızlı, en güzelinden, kimseyi yormadan. Test ettim. Binince de gidiyor süresi. <laughs> Binince gidiyor. <laughs> Burada da hiç kimsede soru işareti kalmasın. Bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Beraber 200'e gidelim artık. 200 abone olalım abi şu kanalda. Bir sonraki videoda görüşürüz abi, oyun videosunda artık.